Kurban Bayramı öncesi Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı açıklamalarda bulundu.
Yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde denetimlerimizi artırdık. Buradan vatandaşlarımıza bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Telefonlarınıza yükleyeceğiniz Tarım Cebimde uygulamasıyla alacağınız kurbanın küpe numarasını girerek yaş, ırk ve aşı bilgilerine anında ulaşabilirsiniz.
Yumaklı fahiş fiyat artışına karşı vatandaşları uyardı.
Kurban öncesi fiyatların yükseleceği yönünde spekülasyon yapmak isteyenler olduğunu biliyoruz, duyuyoruz. Vatandaşımız müsterih olsun, fiyatların fahiş bir şekilde artmasını gerektirecek herhangi bir şeyin olmadığını buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Kurbanlık sayısında bir sıkıntı olmadığını söyleyen Yumaklı, bakanlığın tüm tedbirleri aldığını vurguladı.
Hayvan hastalıkları ile mücadele ve hayvan hareketleri kontrolü programımızı kararlılıkla uyguluyor, koruyucu aşılama çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyoruz. Ayrıca Erzurum, Elazığ, Ankara, Çankırı ve son olarak Kayseri'de veteriner yol kontrol ve denetim istasyonlarımızı faaliyete geçirdik.
Türkiye'nin dört bir yanındaysa kurban pazarlarında hareketlilik sürüyor. Zengin bitki örtüsü ve su kaynaklarına sahip yaylalarıyla dikkat çeken Ağrı'da kurban hareketliliğinin yaşandığı noktalardan. Yoğunluğun giderek arttığı kurban satış noktalarında zaman zaman besicilerle alıcılar arasında sıkı pazarlıklar yaşanıyor.